Standın bu noktasında standın pehlivanları sizi karşılıyor. Yanında küçük kalabilirim çünkü dev gibi bir traktör. Adı da Puma 260 AFS Connect CVX. Bu model ilk kez Türk çiftçileriyle Bursa Fuarı'nda buluşuyor ve bu modelin öne çıkan özelliklerini özet bir şekilde sizlere sayayım. Hemen yanında da abisi Optum'u görebilirsiniz. O da Optum 300. Abisinin birçok özelliğini artık Puma'da taşıyor. Özellikle balya makinesi gibi yüksek güç ihtiyacı olan ekipmanlarla çalışanlar için üretilmiş bir traktör diyebiliriz. 260 nominal gücü, motor güç artırımıyla beraber de 300 beygire varabiliyor. Böylece sektördeki büyük balya makinelerini kullanabilmeye imkan sağlıyor. Yine sadece motor gücüyle değil, ağır hizmet tipi ön ve arka aksıyla beraber de bu işlere uygun hale gelmiş. Tabii bu işleri yapan operatörler saatlerini bu traktör içerisinde harcıyor. O yüzden konforun da artması gerekiyordu. O da arttı. İçeri geçeceğiz. Muhteşem bir kabin bizleri bekleyecek. Ama dış tarafta söyleyeceğimiz 1250 Nm'ye varan maksimum torku da ihmal etmemek lazım. Çünkü çok güçlü bir makineden bahsediyoruz. Şimdi Puma'nın iç tarafına doğru geçelim bakalım. Orada bize neler sunuluyor. Yukarı çıkmak biraz zaman alacak. Buyurunuz benimle gelin. Balya sektöründe uğraşanlar için beğendiğim bir özelliği daha ekleyerek sonra kabini anlatacağım. Ters fan özelliği. Yani balya yapıyorsunuz, otlarla böyle kaputun üzeri kapanıyor ve motor nefes almakta zorlanıyor. Ters fan kanatçıklar terse döndüğünde üflüyor ve o pisliği, tozu dağıtıyor. Rahat nefes almayı sağlıyor. Bu da önemli. Şimdi kabin içi. Bakın muhteşem bir deri hissiyat harika. Ortam çok güzel. Gerçekten premium dediğimiz kelime var ya, onu hissediyorsunuz. Ben hissettim en azından. Denemek istiyorsanız siz de mutlaka bir tanesinin içine binin. İmkanınız varsa da alın kullanın efendim. Kabinle ilgili %8 daha geniş bir ortam, hacim sağlanmış. %11 cam alanı arttırılmış ve %50 daha sessizleşmiş. 66 desibel bir ses değeri var maksimumda. Bu gerçekten motor sesinin veya ekipman sesinin, dış ortam sesinin içeriye çok az gelmesi anlamını taşıyor. Gün sonunda hiç başınız ağrımadan bu traktörden çok keyifli bir şekilde ineceksiniz demektir. Burada AFS Pro ekranımız Android tabanlı, gayet büyük. Gün ışığında da hiçbir sorun çıkartmadan detayları görebildiğiniz, CVX şanzımanın kontrollerini buradan yapabildiğiniz, traktörün kontrollerini, düğmelere ulaşımın sezgisel olduğu ve çok rahat bir şekilde kontrol edebildiğiniz. Şurada çok düzenli, çok hoşuma gitti. Bu alanda da kısa süreli ayarları yaptığınız bölümleri görebiliyorsunuz. Bu anlamda CVX şanzıman zaten bir Ayrı bir boyut. Yani sonsuz değişken vites anlamına geliyor ki yüksek güç gerektiren ekipmanlarda bu şanzımanla çok daha rahat çalışıyorsunuz. Çünkü ihtiyaca göre o zaten her şeyi ayarlamış oluyor. Bu pehlivanı da böyle anlatırken Bursa Fuarı'na özel yaptıkları bir kampanyayı da şurada görünce bahsetmeden geçmeyeyim sizlere. Bakınız. Bu traktörde Ekim'de, yani bulunduğumuz, biz Bursa Fuarı'nı Ekim ayında gerçekleştiriyoruz. Ben de bunu Ekim ayında çekiyorum ve Kasım ayında geçerli. Bu traktör alındığında 100.000 TL değerinde Opet'ten de yakıt puan veriyorlarmış. Eğer tarih geçmeden izliyorsanız bu fırsatı da kaçırmayın derim. Az bir yakıt değil efendim. Böyle traktörün de yakıta biraz ihtiyacı var değil mi?